Feridun abi ya. Feridun abi. Vallahi ben bittim. Takatim kalmadı. Ne zaman bitecek bu tedavi?
Merak etme yavrucuğum. Şimdi sırada en etkili yöntem var.
Nedir hocam?
Yurt dışından ithal bir yöntem. Aşk acısını tamamen unutuyorsun. Sil baştan.
Ha şey şey. Eternal Sunshine of the Spotless Mind. Şey oynuyor Jim Carrey, Jim Carrey.
Ya Feridun abi, sen bu yöntemleri falan kullanıyorsun da bu yöntemlerin gerekli izinleri var mı abi? Yani bu, mesela Hipokrat'ın bundan haberi var mı? Yoksa sen böyle kendi baytarsal içgüdülerinde köpektir, hayvandır, eşektir onlardan mı yürüyorsun? Hayır bu yöntem tavşanda, Aysel tavşanda işe yarıyor olabilir ama bende yaramıyor. Hafiften kafayı sıyırmaya başladım.
Merak etme evladım, inan bana. Hadi gelin benimle. Yürü yürü, gel, kalk, gel.
Ne bu halin?
Hiç.
Bana bak, o fare yavrusunu düşünmüyorsun değil mi?
Anne bir daha ona fare yavrusu deme. O adam dünyanın en karakterli, en düzgün adamlarından birisi. Bana da hiçbir yanlışı olmadı. Yani nikah masasına bırakmanın dışında.
Ayol daha ne olsun? Bana bak, bu adam seni defalarca terk eder, sen de üstüne sürekli affedersin.
Düşünmüyorum tekrar affetmeyi.
Aferin benim kızıma. Bu Tunç Bilek de yakışıklı değil mi?
Anne!
Feridun abi, niye yine donlayız?
Bilim yargılanmaz yavrucuğum.
Ne yapacağım ben şimdi?
İçeri gireceksin.
Ne yapacağım içeride ya?
Yavrucuğum sen orada müzik dinleyeceksin. Biz de yirmi dört saat boyunca arkadaşınla seni gözlemleyeceğiz.
Oha yirmi dört abi yirmi dört saat ne yapacağım ben içeride? <laughs> Kalamam ben o kadar.
Bir şey olmaz, kalırsın.
Hocam, hocam bir şey soracağım. Her şeyi anladım, tamam. Da özür dilerim. Ben niye donlayayım?
Hadi yavrum gir içeri.
Tamam abi sıkıldığımda çıkarım söyleyeyim yani.
Tabii tabii, buyur.
Feridun abi ya. Abi abi niye kilitliyorsun Feridun abi? Feridun abi aç ben, ben burada kalamam. Nefes alamam ben burada Feridun abi.
Hocam bir şey soracağım. Hocam, bu metot daha önce hiç işe yaradı mı?
Tabii, maymunlar üzerinde.
Ha. Yani aslında maymundan geldik diyorsun A M K.
A M K?
Aslında maymundan keldik.
Espri anlayışına sokayım.
Allah! Allah bu şarkı... Çalma, kapat lan o bilgisayarı, kapat! Feridun abi! Feridun abi kapat bu bilgisayarı, kapat! Kapat!
Bak evladım, şu andan itibaren çok önemli bir görevimiz var. Senle ben, ikimiz yirmi dört saat gerekirse gözümüzü kırpmadan arkadaşını gözlemleyeceğiz. Hazır mısın?
Feridun abi, Feridun abi aç kapıyı ne olur. Mutlu, Mutlu, orospu çocuğu Mutlu. Al.
Hocam, sen psikopat mısın? Resmen işkence ediyorsun arkadaşıma.
İşime karışma çocuğum. Bizim de bir bildiğimiz var herhalde. Onun beyninde acıyan bir bölge var. Ne zaman bu müziği duysa hemen zırlamaya başlıyor.
Evet hocam.
İşte biz beynin o tarafındaki bölgeyi kurutacağız.
Hmm. Peki tam ne zaman kurur o bölge?
Allah'ını bilemeyeceğim. Örümcek adamım ben. Örümcek adamım ben. Ben örümcek adamım. Ah Zehra, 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 Zehra.
Ah ah kocacığım benim. Hastalar oldu, yataklara mı düştün? Ne ettiler sana?
Dur be kadın dur. Doktorun çıkaramadığı taşı sen çıkaracaksın şimdi.
Efendim size layık değil ama geçen hafta gittim Fransa tatilinden aldım. Küçük olduğuna bakmayın. En pahalı buydu. iki yüz avroya aldım. Nasılsınız inşallah?
Nasıl olalım evladım? Bokumda boncuk bulmuşlar. Çıkarmayı beceremediler bir türlü.
Baban çok şakacı Zehra.
Geçmiş olsun baba.
Allah cezanı versin kızım. Darısı başına.
Hayda yine bana patladı. Ya insan kızına böyle bela okur mu hiç?
Dur sen dur. Ben sana daha ne belalar okuyacağım. Doktor söyledi. Hep strestenmiş bu meret. Senin yüzünden yani.
Ben iyi yıkanmamış meyve sebze yüzünden diye biliyordum ama.
Allah kahretmesin seni. Ben o meyve sebzeleri ellerimle sirkeli sularla yıkıyorum. Ay Allah'ım duyuyor musun? Al canımı kurtar beni ya Rabbim bundan.
Ölmene gerek yok anne. Yakında ben gidince hayatınızdaki bütün problemlerden kurtulursunuz.
Nereye gidiyormuşsun sen bakayım?
Avustralya'ya.
Nah gidersin sen Avustralya'ya. Sydney Opera binası bak.
Ya neden gidemiyormuşum? Hani izin vermiştin? Ya bursum mu yakayım baba?
O taştan önceydi. Özel hastane masrafları senin eğitim masraflarıyla denk düşünce para taşa gitti tabii. Bu arada ben sana söylemedim ama ben de gelecektim seninle.
Ne?
E başında durmak için. E ne yapayım kızım? Ben öyle geniş bir baba değilim. Kusura bakma. Ama bu durumda ben gidemeyeceğime göre sen de gidemeyeceksin.
Üf baba ya resmen beni engelliyorsunuz. İzin verseniz de vermeseniz de ben gideceğim. Gerekirse çalışır kendi paramı kendim kazanırım.
Ha iyi. Orada dönercide çalışırsın artık. Ya eli memleketinde ne halt edeceksin sen tek başına kızım? Vallahi maazallah seni orada iki günde Turkish kebap yaparlar.
Baba ben kendi başımın çaresine bakabilirim.
Hayatta olmaz.
Efendim aile meselenize karışmak istemezdim ama.
Estağfurullah evladım. Sen de bizim bir oğlumuzsun.
Çok teşekkür ederim. Eğer izniniz olursa Zehra'la ben de gitmek isterim.
Ay yok artık.
Ha. Bak işte o olur.
Ya nasıl olur?
Güzel olur. İyi olur.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Senin için yapıyorum Zehra.
Hocam! Hocam kaç saat oldu? Kurumuş mudur artık?
Bence bütün beyni kurumuştur. Ya biz nerede hata yaptık acaba? Yok yok. Ee, senin de bünyen zayıfmış. Ee Alper'cim, şimdi nasılsın? İyi misin?
Daha iyiyim abi.
İyi hocam, iyi. Maşallah var. Değil mi Alperciğim?
Ya <laughs> kusura bakma, biz seni gözlemlerken biraz martini'yi fazla kaçırıp sızmışız orada.
Yok abi. Kusura bakılacak bir şey yok. Sonuçta kasten yapılmış bir şey yok abi. Hayır kasıt olsa ama kasıt yok. Belki kusur var ama kasıt yok. O yüzden sorun yok abi.
Eyvah eyvah. Bunun bütün devreler yanmış.
Hayır abi. Devreler sağlam abi. Yani sağlam olmasa ne olur ki abi? Devre bu sonuçta. Devren satılık devreler var. Neyse parası veririz abi.
Kardeşim ben senin ilacını biliyorum. Hocam müsaadenizle.
Estağfurullah, müsaade sizin. Yalnız kendine gelince tekrar getir de bir konuşalım.
Tamam hocam hadi yavaş. Bir yap, a- ayağını at. Hah, adım, adım at bir tane. Hadi. Hadi koçuma, hadi koçum.
Hangi, hangisi?
Sağ bak şu. Heh. Hadi koçuma. Oy tay tay.
Ben aslında örümcek adamım. Sekiz bacağım var. Her seferinde şaşırıyorum. Bir gün binadan binaya atlarken ofiste çalışan kızlardan bir tanesi o kadar bacağı nereye sığdırıyorsun dedi.